Bilgilere göre bulmaca doğru çözüldüğünde aşağıdakilerden hangisi anahtar sözcük olur? Aşağıda daire, kare, üçgen, kalp ile sembollendirilmiş cümlelerde hangi düz yazı türü hakkında bilgi verildiğini bulup bulmacaya yerleştiriniz. Daire demiş ki olağanüstü olaylarla süslü, olağanüstü kişilerin başından geçen zaman ve yer kavramları belirli olmayan hayali olayların anlatıldığı yazılara denir. Bu nedir? Masaldır. Hemen yerleştirelim buraya. Herhangi bir konuda bilgi vermek veya bir gerçeği savunmak için yazılan yazılara makale denir. Şu anda E ve M'yi bulduk 1 ve 2'de. Gelelim üçgene. Yaşanmış olayların üzerinden zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüdür. Bu da hatıradır. R'yi de bulduk 3'te. Ve kalp sembolüne gelelim. Yazarın düşüncelerini okuyucu ile karşı karşıya oturup konuşuyormuş gibi içten bir hava içinde yazdığı yazılara da sohbet denir. O zaman 4 numarada E oldu. Bizim anahtar sözcüğümüz Emre çıktı. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.